Merhaba arkadaşlar, ben Hasan. Bugün Roblox asansör oyunundayım arkadaşlar. Bugün efsane bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar birazcık kendime hasta oldum, toparlayamadım. Ondan dolayı e, video gelmedi. Bugün sonunda bir videomuz oldu. Şöyle e, ses ayarını yapayım ben arkadaşlar. Şöyle güzel bir şekilde. E, şimdi bakayım bir. Arkadaşlar şimdi gideceğiz asansöre. Ee, şöyle gelin gidelim arkadaşlar. Ee, arkadaşlar asansörü size şöyle söyleyeyim. H S Chakra arkadaşlar. Karşınızda taptaze ve yepyeni H S Chakra'mız hayırlı olsun arkadaşlar. Ben size hemen tanıtıma aktarıyorum. Hadi bakalım tanıtıma geçelim. Evet, bu kadar yeter herhalde size müzik. Evet arkadaşlar, şöyle asansörün içini açıyorum. Evet, gösteriyorum. Hadi bir, iki, üç. Evet, beni büyüledi yani bu e, iç bayağı güzel oldu. Şurada çakra yazımız standart burada arkadaşlar, merak etmeyin. Ee, arkadaşlar asansörü nasıl neon yaptım? Script ayarlarından kabineti seçtim. Ee, oradan kabinetin neon ışık alıyorsunuz. Ee, ış, normal bloğu böyle H şeklinde getirdim. Buraları böyle maviye boyadım. Böyle güzel bir hava katsın. Arkayı cam yaptım. Teşekkür ederim kardeşim. Burada e, arkadaşlar bu arada e, Mustafa için bir başım sağ olsun alırım. Çünkü e, Mustafa'nın babaannesi vefat etmiş arkadaşlar. Yorumlara yazın. Tekrardan e, mekan cennet olsun. Başım sağ olsun. Şimdi arkadaşlar kuyuyu göstereceğim ilk önce. E, içi tasarım böyle bayağı güzel. Şurada çakra yazısı olmaz olmaz zaten.
Ee, şöyle bir açalım. Evet, şimdi gündüz olduğu için açmayacağım. Bu arada şu Türkçe oldu arkadaşlar, onu söyleyeyim. Şöyle stopumuzu çekelim. Ee, arkadaşlar şimdi bakın burada güzel bir e, tamponumuz var. Mükemmel bir tampon yani. Gerçekten sağlam. Şaka yapmıyorum, gerçekten sağlam. Ee, yağ kablarımız yeni doldurulmuş. Burada e, yükün tamponu var. Görmüş olduğunuz üzere. Burada regülatörümüz. Şöyle. <laughs> Gel. Şimdi arkadaşlar şöyle kapıyı kapatalım. Ee, kabin üstüne çıkacağız. Şöyle. Önüne şey neden koymadım derseniz arkadaşlar şimdi koydum, aklıma geldi. Ee, şunlardan eklemeyi unutmuşum. Şöyle. Yine hep birinci kata. Biz hep yani videolarda fark etmişsiniz zaten birinci kata çıkıyoruz yani. Neden peki e, bu şey oynayan insan neden sordu söyleyeyim mi arkadaşlar? Bana sormuştu bir gün. E, arkadaşlar çünkü daha kısa oluyor ve yüksekte olmuyoruz. Yani rüzgar gelmiyor. <laughs> Evet. Şöyle sıfıra. Arkadaşlar asansör bu arada camlı komple şeffaf. Bakın kapıları komple şeffaf yaptık. Ee, burada kuyu şey ışığı açık yapmışız bu arada. Şurada bakın ledimiz var. Burada da ışığımız bulunmakta. Bu ayarı gösteriyorum. Bu ayardan herkes şaşıyor. Önce bunu manuel aldım. Şuradaki şeyi de değiştiriyorsun. Şunu da basıyorsun. Artık asansör senin elinde abi. Bir saniye şey geldi. Kapı kapandı mı? Tamam. Bakın şu an kontrol bende. Ee, şimdi arkadaşlar oynarsa sen yukarı yavaş yavaş çıkart asansörü. Burada ray tekerleklerimiz var. Bayağı güzel bir şekilde. Yine burada kuyu ışığımız. E, shaft light. Ondan sonra halatlarımız. Ee, burada elektrik K şeyimiz var. Burada yine bir tane daha elektrik şeyimiz var. Korumalıklarımız var. O benim dikkatimi çekti yani. Korumalıklar harbi diyorum güzel oldu. Ee, arkası full cam. Eksiksiz bir şekilde, eksiksiz bir şekilde görebiliyorsunuz. Ee, neden etraf komplesini cam yapmadım? Birisi takipçim dedi abi et, hepsi S CHAKRA falan yaparsan etrafını şey yapma. Oynan sen sen şey yap onu. Hemen manuelden. Asansör içinde birisi varmış. T P'leyelim kızı yanımıza. Çocuk kız binmiş asansöre. Ben de asansör var. Bir alarm sesi geliyor. Ben de diyorum kim binmiş ya? Allah Allah. Kim binmiş asansörü diyorum yani. Şöyle kapıyı örtelim. Ee, oynayan insan asansörü kaç puan veriyorsun?
Abi e, ben iki şeye puanlayacağım. Bu asansöre zaten onda on.
Evet, öyle.
Abi senin tüm asansörlerine onda bin.
Teşekkür ederim kardeşim. Arkadaşlar şu kabin üstü işini kapatabilirsem. Şu an mouse'u kır... Eh, tamam. Auto click sayesinde kapattım. Yoksa kapatamayacağım. Evet, e, asansörümüz şu an açıldı. E, kullanabilirsiniz asansörü. Hayırlı olsun tekrardan. Vallahi bayağı güzel oldu ya. Yani tam her şeyini yaptık. Evet, görüşmek üzere arkadaşlar. Bu arada video atmadım. Özür dilerim size. Yakında zaten videolar gelecek. Hadi bakalım. Oynayan insan sen ne yapıyorsun ya? Havayı adam tamir ediyor. Bari benim de kafamı tamir et ya.
Abi,
Başım ağrıyor. <laughs>
abi, abi.
Hadi arkadaşlar görüşmek üzere.
Şöyle ağzını da açayım şöyle.
Bay bay. <laughs>